Merhabalar.
Merhaba.
Biliyorsun hastanemizin çok büyük bir katkısı olacak bölgemize.
Evet, öyle gözüküyor.
Yaklaşık olarak e, birçok personelin bölgemize gelmesiyle birlikte Başakşehir'imize ekonomik olarak bir canlılık sağlayacak. Aslında bunun hazırlıklarını biz çok aylar öncesinden başlamışken e, bu mevcut e, Covid on dokuz mevzusu e, tabii ki bizi derinden sarstı. Ama biz yine de altyapısını çok sağlam kurduğumuz için bölgemize gelecek olan e, doktorlarımıza, hemşirelerimize bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz. E, bunu biraz daha erkene aldılar açılışı Covid on dokuz nedeniyle. Bunun e, biz evimize kapanma durumunda kalmış olmamıza rağmen bunun bir an önce e, tekrar e, evimizden de olsa çalışmalarımızı hızlandırdık. Bununla ilgili gereğini yapıyoruz ortağımla ben.
Tabii şimdi bu e, hastane, şehir hastanesinin e, uzun zamandan beri beklenen bir proje Başakşehir bölgesi için. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yeni açıklamış olduğu karar doğrultusunda Atatürk Havalimanı ve Sancaktepe'de açılacak olan iki yeni hastanenin de Avrupa yakasındaki e, bütün e, sağlık personellerinin e, bölgesel anlamda e, o bölgeler olmak üzere özellikle Başakşehir'deki e, bölgeye büyük bir ivme kazandıracağını tahmin ediyoruz. E, bununla ilgili olarak çalışmalarımız e, ikinci el, özellikle ikinci eldeki uygulama çerçevesinde e, hızlı bir şekilde devam ediyor. Fakat e, işte e, şu andaki küresel salgının tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de e, yaratmış olduğu bir tahribat söz konusu. Ekonomik olarak yaratmış olduğu bir tahribat söz konusu. Bunun e, inşallah kısa sürede atlatıp e, hem e, salgının inşallah tüm e, hızlı bir şekilde atlatıp e, ekonomiye e, katkısı bulunması, hızlı bir şekilde ekonomiyi düzeltmemiz gerektiğine inanıyorum. E, bu bakımdan dolayı biz e, TURYAP olarak e, bu bölgedeki bütün portföy çalışmalarımız, e, satılık, kiralık, aklınıza ne gelebiliyorsa, e, bununla ilgili olarak bütün çalışmalarımızı e, hazırlamış vaziyetteyiz, toparlamış vaziyetteyiz. E, tabii bölgeye gelecek olan, e, orada çalışacak sonuç itibariyle çok büyük bir proje. Yaklaşık on on iki bin çalışacak olan bir personel. E, bunun akabinde e, günlük olarak e, en az yüz bin kişinin ziyaret edeceği bir Uygulama e, kişiden bahsediyoruz hastane. Bununla ilgili olarak çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah hayırlara vesile olur. Hayırlı olsun diyelim. Hem ülkemiz adına hem bizlere.
Hayırlı olacak inşallah. TÜCAP Genel Müdürlüğümüz de bu konuda hummalı bir çalışma içerisinde. Bize de gereken desteği veriyor. Biz de Bahçetepe Nida Park temsilciliği olarak, Tam Nokta TÜCAP temsilciliği olarak bununla ilgili gereken altyapı çalışmalarına hala devam ediyoruz. Bölgemiz kazanacak, Türkiye'miz kazanacak, hepimiz kazanacağız.
İnşallah. İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.